Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız bakalım. İnşallah herkes iyidir. Bizi de soracak olursanız her zamanki gibi ahırdan geldim. Kahvaltı hazırlıyorum. Elif de buraları süpürüyor, siliyor. Ondan sonra turşuyu göstereyim size. Şöyle bir turşu oldu. Ama halamı aradım akşam. Şey olur dedi. Turşu ne derler ona? Tuzlu suya girince dedi. Aman konuşamıyorum. Tuzlu suya, tamam annem. Tuzlu suya girince düzelir dedi. Bakalım deneyeceğim arkadaşlar ya. Biraz fazla kaynatsaydım böyle olmayacaktı. Biraz aceleyle yaptım. Bugün de haşlasam, bugün de işim çok. Yani araya sıkıştırmıştım bunu. Sıkıştırdığın iş bu kadar olur. Bir kere daha yıkayacağım. Ondan sonra sarımsağını, tuzunu, sirke katılıyor mu bilmiyorum. Böyle yapacağız. Şöyle bir kere daha yıkadım arkadaşlar. Bu acemiliğim. Bir daha da böyle herhalde karartmam. Ama yine de yapacağım. Bakalım belki tuzlu suda güzel olur. Bunun normalde sapsarı olması lazımdı. Şöyle olması lazımdı bakın. Ben de farkındayım, biliyorum da. Bakalım eğer hoşumuza gitmezse, bakın şöyle. Hoşumuza gitmezse hayvanlar yer. Yapacak bir şey yok. İlk denemem. Bilemedim. Bir tık kaynaması gerekiyormuş. Ben de kaynamak üzereyken aldım. Hem erir diye korktum. Hem de ahıra geç kalıyordum. Bugüne bıraksaydım arkadaşlar. Bugün de inanın uğraşamazdım. Bugün de işlerimiz çok. Yarın hayvanları getireceğiz. Eksiğimiz, gediğimiz, yapmamız gereken işler çok. Böyle oldu. Yani size çekmeye de bilirdim karardı diye. Arada kaynatabilirdim yani. O yüzden neyse o. Her zaman söylüyorum. Bizde rol yok. Aldatmaca, kandırmaca yok. Hem ilk defa benim gibi ilk defa yapan arkadaşlarım da yapacak olan ya da böyle dün söyledim zaten kararıyor diye. Halam da dedi ki tuzlu suya dedi şey yapınca dedi düzelir dedi. Benim de dedi karardı dedi bir ara. Ama dedi lezzetliydi, güzeldi dedi. Bakalım halacığım, olursa olur, olmazsa olmaz, yapacak bir şey yok. Kökü tarlada. Bunu veririz hayvanlara. Yine yaparız. Yani deneye yanıla, deneye yanıla öğreneceğiz. Şöyle kovaya yapacağım arkadaşlar. Kapaklı bu. Büyük derin bir kova. Turşu bidonlarımın kapakları güneş hep eritmiş. Odunlukta güneş, odunluğun üstündeki malzeme güneşi geçiriyor içeriye. Bidonların ağzındaki böyle mavi kapaklar hep erimiş. Bidonlar da bir garip. Dokunsa kırılacak gibi. O yüzden ne yaptım? Kovaya koyacağım. Şöyle sarımsağım var. Bunun bir kısmını bütün atacağım. Bir kısmını havanda ezeceğim. Turşuluk tuzumu getirdim. Sirkemi getirdim arkadaşlar. Belki sirke koymaya da bilirim. Bilmiyorum. Kararsızım. Koysam mı koymasam mı? Koyarsam da size söylerim.
Hadi bana kolay gelsin. Şöyle yaptım arkadaşlar. Aslında bilmiyorum Elif, kameraya baksana. Kamerada daha kara görünüyor değil mi?
Evet. Daha siyah gözüküyor.
Evet, daha siyah görünüyor kamerada. Aslında bu kadar değil arkadaşlar. Şaşırdım. Kamera bayağı bir koyu gösteriyor. Neyse, sonuç olarak yaptım. Sirke koydum. Tuzunu, sarımsağını koydum. Kapağını da kapatacağım. Olursa da sizinle paylaşırım. Olmazsa da paylaşırım arkadaşlar. Dediğim gibi kökü bahçemde. Yine toplarım. Bu sefer daha iyi haşlarım. Böyle böyle öğrenmiş oluyorum. Doğruyu da gösteriyorum. Yanlışımı da gösteriyorum size. Her şeyin en iyisini, her şeyin en mükemmelini göstereceğiz diye bir şey yok. Olanı da göstereceğiz, olmayanı da. Mesela benim gibi bunu tekrar hani benim gibi yeni yapmaya başlayan arkadaşlarım varsa bu az haşlanmayacak. Bir kere bir kaynaması gerekiyormuş. Onu da ben akşam halama sorunca öğrendim. Keşke yapmadan önce arasaydım halamı. Sonradan yaptıktan sonra aradım. Neyse. Sonuç itibariyle deneye yanıla öğreneceğiz böyle. Balkonumuz çok dağınıktı arkadaşlar. Şöyle leğendi, ıvırdı zıvırdı. Bunları toparladım. Bunlar doğru odunluğa gidecek. Şu banyoyu temizleyeceğim. Halıları sereceğim oraya. Yani o halıları oradan alınacak. Elif de bunları odunluğa götüreceğim. Elif buraları süpürecek. Öyle yani. Eşim de ahırdaki son işleri yapıyor. İşte öyle. Yani turşuyu da şuraya koydum. Kapağı sıkıca kapattım kapağını. Burada dursun. Olursa olur. Olmazsa olmaz. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar öbür evden salça aldım. Bu salçayı salçaları yani kaplara koyacağım. Buzu eriyince. Bu domates salçası. Erimeye başlamış bile. Biber salçası. Burada da sarmam var. Şöyle sarmamı koyacağım ocağa. Burada da bal kabağım var. Bal kabağı koyacağım. Ama önce şu berbat ocağa bir sarı güç sıkacağım. Sarı gücü iyice sıkayım. Berbat oldu. Sarı gücü sıktıktan sonra temizleyeyim. Ondan sonra kabağı sarmayı üzerine koyacağım. Elif de kek çırpacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Bize kolay gelsin. Şöyle sarı gücü iyice şöyle şuralarına şöyle komple sıktım arkadaşlar. Dün akşam hamsi kızarttık. Ondan sonra mısır ekmeği yaptım. Ufak ufak böyle hani yağda kızartıyordum ya. Yağda derken tavada. İşte öyle ufak ufak mısır ekmekleri yaptım. Ve gün içinde yorgun olduğumuz için bulaşıkları doldurdum makineye. Dolmamıştı daha. Sabah kahvaltısıyla da makineyi doldurdum. Makineyi çalıştırdım.
Akşam inanın ocak mocak silmeye halim yoktu. Yattım. O yüzden şimdi yapıyorum. Kahvaltıyı da hazırladık. Hepsinin pisliği aynı anda çıksın bari, ne yapayım. Hiç kaldırmadım şeyleri. Yağlı çünkü demirleri de. Bu böyle çözülürken ben de hemen balkondaki leğenleri, tencereleri odunluğa götürüyorum. Ocağı sildim arkadaşlar. Şöyle kabağımı koydum. Şuraya da sarmamı koydum. Üzerine de limon sıktığım için limonun çekirdekleri de duruyor. Ondan sonra Elif de kek çırpacak. Eşim arkadaşını almaya gitti. Ahırın kapısına kaynak yapacak. Yani eskiden ahırımız alçaktı. Şimdi ahırımız uzadığı için arkadaşlar kapımız kısa geldi. Ona ek malzeme aldı gitti sanayiye. Ek malzeme aldı. Sonra arkadaşını aradı gelmiyor musun diye. O da dedi ki gel beni al. Şimdi eşim onu almaya gitti. Biz de dedik ki sarma pişireyim, kek çırpayım, bal kabağı yapayım. Çayın yanına dedim koyarız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar daha buzlu domates salçam. Biz bunu yemeklere değil ekmeğimize sürüyoruz. Bunun içine şu an buzlu olduğu için bunun içine sarımsak, kekik, poy, ondan sonra farklı baharatlar. Bir de tereyağını eritiyorum, iyice kızdırıyorum. Ondan sonra biraz da tereyağı döküyorum üstüne. Bu ekmeğe sürmelik oluyor arkadaşlar. Kendi bahçemden yaptığım salçam şöyle görüyorsunuz. Rengi kamerada bir garip görünüyor. Donduğu için soluk, o buz eriyince kıpkırmızı olacak. Zaten şöyle. Şimdi bir şeye benzemiyor ama işte dediğim gibi yapınca ekmeğe sürmelik harika oluyor. Bunun da bir kısmını yemeklik yapacağım. Bu da buzlu. Bir kısmını yemeklik, bir kısmını acıka yapacağım. Çünkü acıkamız bitti. Acayip acıka yeniyor bizde. Bir de ustaların çayın yanına filan da kahvaltıda vermiştim. Çok da iyi oldu. Hemen tereyağın yanına acıka da koydum. Kahvaltıda ustalar da yediler. O yüzden biraz çabuk bitti. Biraz çekilmiş ceviz ayırmıştım ben aldığım cevizden. Onu katacağım arkadaşlar. Sarımsağını, baharatını dediğim gibi buna da bir tereyağı eritirim. Böyle tereyağını iyice kızdırıyorum. İçine mis gibi kokusu oluyor. Böyle bunları da böyle çıkardım. Bugün dondurucudan sarma çıkardım. Domates salçası, biber salçası, kabak çıkardım arkadaşlar. Hem dondurucular biraz hafiflesin. Hindileri kesersek yer olsun diye. Yani dondurucularımızın ikisi de biraz dolu. Hem tek dondurucuya düşürme derdindeyim. İki dondurucu biraz ağır oluyor. Elektrik faturası biraz fazla geliyor. Bari diyorum dondurucunun birini iptal edeyim diyorum ama hindileri kesersek bu sefer de etleri koyarız ama bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş dondurucudan da yiyoruz zaten. Salça alıyorum, bakla bezelye alıyorum. Tabii her şeyi her zaman da çekemiyorum. Böyle kabak alıyorum, et alıyoruz, kemik alıyoruz derken dondurucularımız da hafiflemeye başlıyor. İyi bari hafiflesin ki hindilere yer açılsın. Çayı demledik arkadaşlar. Şöyle kabağım da iyice ballandı. Son bir açtım, usul usul kaynıyordu. Şöyle dedim bir son ayar Yapayım. Sarmam pişti. Şöyle. Şöyle cevizli kekimiz pişti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tam Adapazarı kabağı oldu. Kavak nedir ya? Tam Adapazarı kabağı oldu. Süper. Bakın şerbetli şerbetli. Eşim böyle seviyor arkadaşlar. Şerbeti de gayet güzel oldu. Vallahi baklava şerbeti gibi. Eşim. Aa, ne oluyor bana, konuşamıyorum eşim. Kabak yaptığım zaman genelde şerbeti nerede bunun diye sorar. Bugün özellikle onun için şöyle üzerine böyle seviyor. Niye bilmiyorum ama gerçekten kabak kestane gibi oldu. Bize afiyet olsun. Banyoyu temizledim arkadaşlar. Ama halısını sermeyeceğim şimdi. Islak yerler çünkü. Yerler kurusun. Kurur zaten. Aa, camını açayım. Camı açık kurur diyecektim. Camı yarım açıkmış. Oy. Heh, tamamdır. Camımız da açık. Ondan sonra şu tencereyi öbür eve götürmek lazım Elif. O pilav tenceresi arkadaşlar çok büyük. Böyle kalabalık misafir ya da usta olduğu zaman kullanıyorum. Şimdi artık öyle bir şeye gerek yok. Elif buraları süpürdü, sildi. Onlar benim ahır kıyafetlerim. Kek de nasıl güzel koktu Elif. Kapıyı yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle kaynak yapıyorlar. Kapımızda oluyor. Biz de şimdi Elif'le beraber ahıra gideceğiz. Orada iki tane çürük, altı çürük talaşlar var. Çürük kısmını tarlaya atacağız. Sağlam kısmını hayvanların altına sereceğiz. Ondan sonra orada birkaç çöpler var. Balya ipi, sılaç torbası. Onları da getirelim buraya. Böyle işte yani sabahtan beri mutfak, bir de şey fırına da sarı güç sıktım. Ondan sonra bayağı bir uzun zamandır dokunmuyordum. Fırsat bulamıyordum. Onu da bir sarı güçle parlattım. Öyle işte arkadaşlar ya. Mutfaktaki bulaşıkları toparla. Onu yap, bunu yap. Telaş. Yine bir telaş. Olsun. Hep böyle olmayacak. Hayvanlarımız buraya gelince haftaya da bir telaşlı oluruz. Ondan sonraki haftada. Çünkü haftaya da eksik kalanları hallederiz. Bir dahaki hafta evin etrafını toparlar, odun modun derken yavaş yavaş yoluna giriyor her şey.
Şimdi yarın, bugün yarın ne gerekiyorsa yapmak zorundayız. Çünkü eşim pazartesi işbaşı yapıyor. Yani bugünden yarından kalan bir daha bir hafta beklemek zorunda. Eşim çalıştığı için 15 gündür evdeydi. 15 tatil, yani yapmış olduğu tatil bitiyor. Bugün yarın evde. Pazartesi yok. Bir dahaki cumartesi gününe kadar ne iş varsa kalır. Ben elimden geldiği kadar yaparım da benim gücümün yetmediği işleri de bir hafta kalır. O yüzden gayret ediyoruz ki pazar günü hayvanları alalım. Pazar günü almazsak bir dahaki cumartesi gününe kalır. Bu da oraya tekrar saman, tekrar şöyle sılaj götürmek zorundayız. Eğer bugün yarın getirmezsek. Öyle işte arkadaşlar ya. Yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yanımda olduğunuz için, yorumlarınızla, beğenilerinizle, puanlarınızla bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz koşturmacalı, hep telaşlıyım. Anlayışınız için de çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince sizlere olanı biteni yansıtmaya çalışıyorum. Merak ettiğiniz, kafanızda soru işareti olan bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Cevap yorum olarak veremesem de sesli veririm. Ne yapayım? Elimden başka bir şey gelmiyor. Eşimle arkadaşı konuşuyor. Aralarında yani danışıyorlar yani birbirlerine. Böyle işte arkadaşlar. Benden de bugünlük bu kadar olsun. Ne yaptım? Turşumu koydum. Olursa olur arkadaşlar. Dediğim gibi. Tecrübe olmuş olur. Bir dahaki sefere daha güzel olur. Ondan sonra mutfağımı toparladım. Ocağımı sildim. Makineye bulaşıkları doldurdum. Makineyi çalıştırdım. Gittim makineye çamaşır attım. O çamaşırları şimdi çıkarıp asacağım. Ondan sonra balkonda çok dağınıklık vardı. Tencere, kazan bir şeyler. Onları toparladım. Elif süpürdü, sildi. Kek attı Elif fırına. Ben de sarmayı pişirdim. Çayı demledim. Kabağı pişirdik. Banyoyu temizledim. Elif evi süpürdü. Evi süpürdü. Çekyatların üzerlerini düzeltti. Böyle ikimiz anne kız bir şeyler yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın. Yanımda olun, destekçim olun. Hoşça kalın.